Kuzum banyoya aldı. Banyo mu yaptın sen? <laughs> Süzülsün diye bekliyoruz. Babası bir güzel bıcı bıcı yaptı kızımı. Sık onu Mehmet.
Hadi bez getir.
Getireyim dur havlusunu.
Hadi.
Benim kızıma bakar mısınız? Bu da çocukların küçüklüğünden kalma. Bornoz. Bornoz mu denirdi? Evet, bornoz.
Şey oldu bak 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 bak. Kırmızı başlıklı kız.
Artık pofinin. Evet. Ay çok yakıştı kızıma. Nasıl uslu uslu duruyor. Nasıl uslu uslu duruyor bu aşkım. Ve sabah anlattım ya size. Ben sakırga dedim ama o kene. Ya, Türkçe yani Türk dilinde <laughs> kene. Ha. Eşim iki tane buldu. Ya.
Bakacağız şimdi.
Böyle elleyince zaten belli oluyor. Acilen veterinere gidip hapını almamız gerekiyor kızımın. Evet, duşumuzu aldık. Ay çok güzel, mis gibi koktu kızım. Bir de şampuanı var. Kara köpekler için. Böyle siyahlarınızı yıkarsınız da <laughs> yumuşatıcı olur ya siyahları için. Bu şampuanı da öyle yazmışlar. Siyah renk köpekler için.
Hadi bakalım.
Ay kız bak. Rock and roll.
Hadi tekerleğin açık şimdi.
Yok açma daha. Bir güzel silelim.
Niye? Silinecek o şimdi, gitsin döşeklere de. Sen çarşaf değiştireceksin daha.
Ay. Ay nevresim takımları değişecek.
Hadi bakalım. Oh.
Aferin benim kızıma. Kuzum. Ha iyice bir. Ay ay ıslak köpek mi oldun sen? Islak köpek. Ama benim kızım mis gibi kokuyor.
Bunu da şuraya koyayım, kurusun.
Ay Mehmet ne güzel kokuyor bu şampuan.
Sen biz de mi onunla yıkansın?
<laughs> Biz de mi onları yıkansak çok güzel kokuyor. Gerçekten. Mutlu musun aşkım? Bir güzel rahatladın. Şimdi bakalım bakalım. Bu elimize gelenler kene mi? Hadi bakalım. Hadi babanın yanına. Hadi içeri.
Hadi gel Pufi.
Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi aşkım. Tamam sil kendini. <laughs> Bir de taratsa kendini çok güzel olacak ama taratmıyor. Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Saat 10. Ben ne yapıyorum? Çıkıyorum. Ay, çok tuhaf bir gece geçirdim arkadaşlar. Çok acayip. Ah, çok iğrenç. <laughs> Yani gecenin iğrenci mi olur? Olmaz tabii ki. Saat 2'ye kadar bir şeyler izledim. Uyuyamadım. Evde olmanın rahatlığıyla. Sonra saat 2'de aklıma geldi. Oğluşum sabahçı. Ya. Onun yanına ne sandviç hazırlamışım ne kahvaltı. Dedim Zeynep zaten izliyorsun. Netflix'ten falan diziler. Dedim sen bir iki saat daha dur. 4'e kadar kahvaltısını hazırla. Sandviçini hazırla. Sonra dedim yatarsın uyursun. Onu da uyandırmış olurum. Böyle anlayacağınız tüm gece uyumadım. Ve uyumadığım için tabii ki yedim. Çok güzel yedim. Hiç tartıya falan çıkmayacağım. <laughs> Yarın artık bugün tek öğün yaparak yarın çıkmak istiyorum.
Yüzüme de böyle size beyaz gelebilir. Ben şimdi aynada baktım. Hani böyle bir bembeyaz olmuş yüzüm. Uykusuzluktan değil, sudokremden. <laughs> Onu da belirteyim. Sudokrem kullanıyorum ya, çok kuru benim cildim. O yüzden Şeniz Hanım tavsiye etmişti. Ablam da Türkiye'de İstanbul'a gittiğinde ona sipariş vermiştim. Burada bulamadım diye. Aslında varmış Amazon'da. O da böyle çok koyu bir kıvam. Bir sürdüm ama maske gibi böyle emmesini bekliyorum. Ama çok iyi geliyor bana. Siz bebekler için kullanıyormuşsunuz, nemlendirici gibi. Bilmiyorum, biri yazmıştı. Sudokremi niye kullanıyorsun? Hani ben bebeğime kullanıyorum diye. Oh, eşime diyorum geçtim diyorum. <laughs> Benim yüzüm böyle bembeyaz maskeli bir şekilde çıkmayayım. Sonra otururken dedim yine yoğurtlu yumurtalı pişi yapayım. Ha, böyle minik minik pişiler halinde pişiririm kahvaltıya. Fakat unum yoktu ya benim. Marketlerde kapalı. Bugün şimdi açık. Ben onu bir yoğurdum akşamdan. Dolaba topladım. Ha, böyle karbonatlı ve maden suyumuz vardı ya, kebapçıları kullandık. Onu da ekledim. Böyle bir oluyor ya, hamuru yoğuruyorlar bazen maden suyuna. O işte karbonatın falan ya da mayanın aktifleşmesi için yardımcı oluyormuş. Ama çok cıvık bir hamur haline geldi. Anlayacağınız gidip un almam gerekiyor. <laughs> İnşallah çıkacağım. Lafımı bitirirsem işte. Ay konuş konuş. Öyle. Kuzum yok ortalıkta gördüğünüz gibi. Pufi. Çünkü niye? Akşam onu yıkadık ya, küs bize. <laughs> Neyse akşam bir ara geldi. Ama mis gibi oldu aşkım ya. Çok fazla yıkamıyorum. Yani yılda 2 kere falan. Zaten tavsiye edilmiyor. Ama böyle bir yıkadık. Akladık pakladık kuzumu. Size de ufaktan göstermiştim. Bakın çıkmıyor. Küstü. Gerçekten küstü. Gideyim şimdi hemen hamurumu alayım. Rossmann'a gideceğim. Mişon'un çorbasını alacağım. Bu çorbaları pek beğenmedi ama bir gün idare etti. Hadi bakalım. Bir şeyler çekebilirsem çekerim. Çalışıyor çalışıyor.
Sen niye evdesin yine?
Kız evdeyiz ya biz 2 gün.
Neden?
Neden? Öyle dediler ya, kal dediler ya. Bakar mısınız? Camları da açmış. Böyle teras gibi. Nefis nefis dönerler yapıyor ablacığım. Ha?
Papağanlar.
Papanlar. Aa, papan. Merhaba. Merhaba. Bunlar hangi dili konuşuyor acaba? Ay siz ne güzelsiniz. Alo. Ay canlarım benim ya, bakar mısınız? Gürültü yapıyorlar burada. Kuzum sen heykel gibi kaldın.
Ay ablamlar da buraya çadır falan koyacakmış. Hemen çarşıya çıkmışken Leylüş'ü görmeyelim mi, değil mi? Güzel sil, güzel sil. Hiç leke kalmayacak. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Aferin sana. Oh, gidiyorum un almaya. Hiç gram unum kalmamış. Pespet yapmaya kalkıştım. Unsuz.
Anneme de al. İki paket.
Anne, 2 paket. Netto'da vardır değil mi? Alacağım şimdi.
O kamera ne güzelmiş öyle ya.
Ha. Baksana.
Açık valla.
Küçücük. Çok güzel değil mi?
DJI reklam yapalım.
DJI. Çok küçük.
Allah Allah. Hem de net ha.
Evet.
Güzel.
2K. Şu an çekiyor. Hadi gidiyorum Leylüş'üm.
Haydi.
Hadi sana kolay gelsin.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz. Havamız bugün de çok güzel arkadaşlar. Ah, Netto'dan gittim unumu aldım. Bir tane de görmüşken yani vegan süt aldım kızıma. Şimdi Rossmann'a doğru ilerliyorum. Dar yollardan geçeyim dedim ki size çekim yapayım. <laughs> Diğerleri çok kalabalık. Meydanlar falan. Ve Rossmann'da da işimi bitirdim. Gidiyorum eve. Ay ne kalabalıydı ya. Bir gün kapalıydı bir gün. <laughs> Ama işte benim gittiğim gibi insanlar da gidiyor. Yapacak bir şey yok. Oh, zor çıktım oradan. Şimdi eve gideyim. Ha, pişilerimi pişireyim. İşte eşim acıkmıştır artık. Dediğim gibi saat 11'e geliyor mudur? Yok. Saat 10'da çıktım. Oy oy. Sonra anneme ununu götürürüm. Yani ablam al dedi, ona da aldım 3 paket. Ama bir şey yapmaz o şimdi. Annem geç saatlerde başlıyor. <laughs> Şimdi böyle iş yorgunluğu, dinlence, dizi, oydu buydu. Önce pişlerimi pişireyim, öyle götürürüm. Ama mişon çorbasını aldım. Pufime kemik aldım. Öyle. Oh, çöpler çıkıyor. Bu hamuru pek beğenmedim. <laughs> Rengine bakar mısınız? Bu niye böyle olmuş? Neyse ben bunu elle toparlayacağım. Makinede yoğurmuştum. Ama birazcık içinde bayağı bir yapışkan hamur olmuş. Ay bir de bunu şimdi biraz beklemem gerekiyor değil mi? Çıkarmıştım dolaptan ama hala buz gibi. Umarım bundan bir şey olur da benimkiler de yer. İnşallah. Onu bunun içine boca etmem gerekiyor. <laughs> Çıkarılacak kadar hamur haline gelmemiş arkadaşlar. Şöyle bir yoğurayım.
Uf. Pek bir şey olacak benzemiyor. Ama belli de olmaz. Saat 11'e 10 var. Saat 10'da çıktım. Ama biraz sersem gibiyim biliyor musunuz? 4 saat uykuyla. Yani kendimi zorladım. Alarm koydum. En geç 9'da kalkayım diye. Çünkü akşama uyuyamam. Yarın işteyiz malum. İnşallah işteyiz yani. Yarın cuma. Çalışacağız. O yüzden yapayım şunları çabucak. İnşallah olur. Çok şüphem var. Rengini beğenmedim. Yoğurtlu hamuru buzdolabında bekletilmiyor mu acaba? Mayalı hamur. İşte yoğurursun da dolaba koyarsın ya. Koymuyorsun. Yoğurtlu olanı hiç koydum yok. Yani anında yaparız her zaman. Onu böyle birazcık dinlendirip anında pişirirdik. Yani öyleyse bu hamuru bir daha bilirim, öğrenirim. Yapmam <laughs> ileriye. Anında yoğururum. Bayağı bir un gerekiyormuş ya. Artık yine gözüm doymamış ne kadar yaptıysam. Allah. Yumuşak bir hamur ama. Şimdi bunları beze haline açıp o pizza bıçağı var ya kesip işte üçgen, dörtgen şeklinde minik minik pişiler yapacağım sözde. Bayağı bir hamur. Tüm gün indir pindir pişirsinler. Ne yapayım? Yoruldum artık. Hamuru toparlaya toparlaya bir hal oldum arkadaş. Ya dinlendi ya biraz, yine böyle bir salmış. Yine yapışıyor, yine yapışıyor. Zor. Toparladım vallahi.
Şöyle nasıl oluyor? Ama çok güzel oluyorlar. Şöyle kocaman kabarıyor yani. İçinde göstereyim. Olmaz mı? Biliyorum ben de işte karbonatlı yoğurtlu falan olur normalde de. Ne bileyim dolaba koyunca hamuru olmaz diye düşündüm. Açınca böyle beze haline açıp kesince böyle çok yapışıyor. Ama aslında çok da sert olmaması gerekiyor bence. Ben bilmiyorum ama. <laughs> Ben pek anlamam ama hep öyle diyorlar ya, yumuşak bir hamur elde edeceksin. Tamamdır bunlar da. Çok güzel oldular. Maşallah. Bu kadar kabaracağını beklemiyorum. Şundan koyayım. Kısık ateşte yapıyorum ben. Ay. Birazcık unlu kalmış ama. Alt kısmı yapışıyor. Üst kısmı unlu. İş yapacağım. Pişirmeye devam. <laughs> Şunu da bir açayım. Kızımı alamayıp bir tepsi pişi yaptım. Ama güzel oldular. Bunları biraz fazla tuttum şimdi. Bakın unladım ya fazla fazla. Un da yandı. Ama neyse idare eder. Ne yapıyorsun Mayko?
Hiç.
Oturuyorsun. Ay, ben sana un getirdim.
Oturuyor. Un mu getirdi?
Ya.
Nereden buldun un?
<laughs> Gittim dükkana. <laughs> Öyle bulmadım. <laughs> Yol kenarına koyuvermişler. Abim dedim neme de al iki tane.
Ha.
Hadi dedim pufeyi çıkarmışken. Hadi kızım gel. Baba ne yapıyor gel bakalım. Bakar mısın şortlayım. Ay düşeceğim de. Kısa pantolon giydim Mayko.
Ha?
Kısa pantolon giydim.
İyi yapmışlar.
İyi yaptım öyle. Ay kızım nereye geldik? Nasıl mutlu oldu kapıya duruverdi.
Turayı koy, masanın üstüne koyuver.
3 tane. Anneme de al 2 dedi bana.
Ama iki almadım, üç aldım.
3 alalım dedim. Onlar zaten küçük. Mayko'da yemek yok bugün.
Yok.
Mutfak tertemiz. <laughs>
Bak terasa çıkıyor şimdi. Kapıyı aç.
Yok. Bak iyi sadece.
Ya.
3 tane. Bunlar 1 kiloluk mu canım?
Dün
Ha, 1 kiloluk.
siz işte değiller mi bugün?
Ay annem. Leyluş bir sen 2.
Neye?
Hani 2 gün dinleniyiz biz dedim ya.
E bize Perşembe günü işe isterdin gitme.
O dedi kalın diye.
Evde kalın ama birinde zaten çalışılmıyor. Ben ekstra bir de büyün de 2 gün evde biz dedim ha.
Ya. Onu biliyoruz da. Sen çok çok isterdin gitmeye demek isteyeyim.
İşte bu 2 gün. Ben duma isteyem. O olmuyor.
Onu demeye isteyeyim.
Ama istemekle olmuyor, anlaştık ha. Şefle anlaştık ha. Ay.
Yenini uzat.
Ne var yenimde? Kuzum. Çok sıcak. Çok sıcak.
Evler sıcak mı?
Yok, evler sıcak değil.
Evet. Dışarı sıcak. Yağmur veriyor bir ama. Yok.
Ya mum vereyim.
Evet.
Hangi ara acaba? <laughs> Aa.
3'ten sonra ya yani ama yok. Başka yere yağıyor. Bak çiçeğimi kırsa gebertirim sizi.
Nerede var çiçek?
Nerede?
<laughs> Kızım gebertecekler beni.
Pufi.
Pufi dünden beri dargın bana.
Niye?
Mehmet onu banyoya soktu. Benim yanıma gelmiyor. Yıkadı onu. Duşa aldırdı. Ama hiç gıkını çıkarmadı. Mehmet yıkadı, bana darlıyor. Şimdi şimdi çıkacağız diye geldi. Bakma. Öbür türlü yok.
Sen dargın mı? Sen darılma bileyim misin? Hı?
Aa, küstü. Küstü bize bu. Mesela Mehmet dediğim mesela dargın bu bize. Kızım hani babası.
Kaç yaşında oldu şimdi?
3. Babası nerede? Bak babunun çiçeği.
Öte, öte otur. Öte de otur.
Babunun çiçeği bana bak. Gel. Ay.
Derya mektepte mi?
Dedem mektepte.
Görmedim onu bu sabah geçerken.
Ha, bilmiyorum, daha geç de gidebilir. Şey var onun, stajı var.
Ha.
Praktikum. Gene praktikum. Pufiyim.
Bir ay.
3 hafta dedi.
Hı.
3 hafta. Oluyor onlar da arada öyle.
Ben daha buna gittim bakmaya diye.
Ne baktın? Ne yaptın acaba, bunu da anlat.
Çöpleri almışlar.
Hangi çöpleri?
Dışarıdanki çöpleri. Vardı ya orada tokatın yanında. Onları.
Anne, ay neye baktın? Abim işteydi. Ben açık değil.
Onu değil mi? İşteydi bunu. Ben dedim usta musta yok.
Ustala.
O çöpleri de almışlar ama öyle çöp möp vardı süpürmeye. Onu süpürdüm. Sözü sadece bakmaya gittim.
Ama sen bakman da.
Mutfağa baktım olluk dolu.
Ha.
Onları attım makineye. Öyle. Fazla bir şey yapmadım.
Ben geçerim dükkanda temizlik yapayım. <laughs> Leyluş.
Kim?
O camları siliyor falan. Öyle oluyor insan işte bütün gün.
Hangi camları siliyor?
Şeyde tezgah mı deniyor ona?
Ha.
O böyle kaldırmış şeyini, bezinle.
Temizlesinler.
Ah Leylüş'üm, Leylüş'üm geldi mi eve, gelmedi mi? Kaça kadar işliyor?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi, ben gitmeyeceğim bu akşam dedi.
Nereye?
Zeyno yalnız gitsin dedi.
Öyle mi? İyiymiş, giderim, ne olacak? Benim haberim yok.
Çok yorulmuş. Ne yaptı acaba?
Ha, o öyle diğeri sonra dur bekle beni de, beni de bekle.
Ha.
Giderim otururum bahçede ne olacak?
O kadar. Saat 2.30'da geldim zaten. 1.30 ne gittim. Çocuklar geldi o zaman da.
Hı.
Öyle. Başka yok. Yeni eski.
Ben öğlen getireceğim onu. Ama dedim şimdi öğlen üstü bir şey yapmaz. Mayko dedim bir şey yaparsa akşamüstü yapar.
Ha. Bir şey de yapmayayım. Bugün öyle canım istemiyor bir şey yapma.
Aman yapma yapma. Ben bir pesmet yaptım bugün.
Abim de istemiyor.
Bir de oturdum yedim. Ya yapma daha iyi.
Ha. Yağını var daha duruyor öyle. Ne yedim ben bu sabah? Dızma yaptım bak.
Bak dızma mı yaptın?
Çabucak elden dızma yaptım. O da tıkadı içimi. Şimdi öyle karnım şiş gibi.
Öyle oldu yağmur. Ben de öyle çok fazla yemedim ama iyiymiş bulundum be canım. Ne yapalım şimdi? Of ben bir yoruktum Mayko.
Hı. Neden?
Diyet yapmaktan.
Bırak artık.
<laughs> Oturup her şeyi yiyesim var. Ama yok o diyet de değil o da.
İyi.
Hani diyet kafasından çıktım ben çoktan da. Böyle arada bir dinlensem mi diyeyim bir hafta sonra geliyor.
Böyle ya sen çabuk atıyorsun.
<laughs> Böyle geliyorlar bana. Aa sana öyle geliyor.
Niye
Niye uğraşayım onu atana kadar?
Günde bir kere gene yiyesin hani.
Şimdi iki kere yediğime kilo alayım diye galiba. 10 gün tek öğün, 15 gün iki öğün.
Normal iyi bakalım ne olacak bir haftada.
Ah, <laughs> normal. Normal yiyeyim bir hafta.
Hı hı. Ama bu zamanlarda insanın iştahı yok sanki.
En az 5.
Benim yok çünkü.
Ay benim var ne öyle benim her zaman var be canım.
Aa, benim yok. Bilemiyorum da ne yiyeyim.
Dur şimdi kiraz karpuz sezonu gelsin de göreceğim.
O zaman başka olacak.
O zaman sen de dızman karpuz.
Ne?
<laughs> Şey,
Geçen de abim getirmişti bana bir töble yarım parça karpuz.
kar.
Ne ıslah geldi şöyle.
Ama o alım dedi tadı yok.
Enik
Erken ta.
çok tatlıydı.
Allah Allah. Onlar tadını bulamamış.
Nasıl bulamamış ya, ben öyle karpuz hiç yemedim. Bak.
Nereden almışlar onu?
Herhalde bakkaldan neden olacak? Ama yarının yarısı.
Tamam.
Ama çok tatlıydı. Ben bile şaştım. Ben yazın alayım da onlar o kadar tatlı değil.
Ya. Pufiyle konuş, Pufiyle.
Beri bak. Sen git terasa, çiçeklere bak da ona. Tamam mı?
Ha, gidecek bakacak. Şimdi gideceğiz biz onunla. Tur atma. <laughs> Hadi babayı bırakalım rahatla dinlensin.
Yok.
Sana mamalar yapsın.
Yorutmadım zaten. Yorutacak bir şey yok. Süpürdüm, attım çöpleri, hadi o kadar.
Bugün çok iş varmış belki.
Bir de ısladım.
Leylüş'te.
Yorgunum diye.
Ben bahçeyi biçmem gerek dedi.
Dedim ben ona. Onu dedim daha çok yerse şey demesin dedim makineyle.
Konuştuğum acı. Hı.
Onu baştan yukarıdan lazım bitsin de sonra yeniden geçsin.
Eniştem yok ha. Sinekler çıktı. Her yerimi ısırıyorlar gene.
Yok ben sinek magirezi mi?
Sivrisinek.
Allah Allah.
Hı.
Neden geliyor onlar size?
Bilmeyeyim tabii ısırdım şiş vereyim bilirsin.
Dün aklıma geldi. Diyeyim şu mutfağın camını açıp açıp iki günden beri sen koysana sinekli.
Var, var ya sizde.
Mehmet'e dedim var. O mutfağın camında var. Bir iki tarafta da kapıda da perde var. Bağladıydık onu. Sen açsana o püskülleri.
Hı. Ay sivrisinek neden olacak?
Ay niye ısıracak beni böyle? Sivrisinek ısırması be canım gidişi.
Öyle ama ufak sinekler var hani onlar da ısırıyor.
Öyle mi?
Ya.
Bilmiyorum. Ben sivrisinekler çıktı diye düşüneyim. Of, hadi baba bak.
Şu.
Çikolataları alayım. Bak Kinder çikolatalar.
Al.
Birer birer çıkarayım.
Ne yapıyorsun?
Bakar mısınız? Bakın şuradan birer biz de oyun oynuyor sanıyoruz.
Yok bir tane boş kağıt vardı. Yememiştir.
Bir tane mi? Bak Mayko 1, 2, 3.
Bir iki tane.
3 tane boş kağıt.
Ay. Ay yok yememiştir ya. Onlar bendendir.
Bilmem. Kuzum bunlar ne? <laughs>
Ver bir bonbon çok.
Yok verilmiyor Mayko. Şeker ekleri soktu bunun ağzına. <laughs>
Bak vuracak kafan.
Olmaz olmaz. Gidelim mi kızım? Dur çöpleri toplayalım. Yemiştir o. Seni gidi. Kim açtı bunları? Kim? Bak gene alıp götürüyor.
Ne yaptın?
Hadi gidelim çakala. Nerede çakal? Çakal nerede? Hadi.
Sakala iki kemik verdim.
Ha.
Oh.
Hadi. Hadi çakal. Çakal nerede? Hadi kızım.
Telefonunu al.
Bak alacağım alacağım. Dur şimdi bakıyorum bunun tepkisine. Gideceğiz biz tamam. Mutlu. Hayır. Bak elimden alayım. Bırak onları.
Oynuyor onlarla o herhalde.
Oynayayım mısın kızım sen? Belki kokusuna falan. Dur alalım torbamı.
Alırım. Hadi bakalım. Ben bu sabah hep çağırdım, canım istemedi.
Hadi Mayko görüşürüz. Hatta ben gittim. Mecburdum ama. Onun hiç unum yoktu ya. Hamurum kaldı yarım.
O da var, var mı?
Şunlar var orada. Ama
Hayır var da yani fazlasında var mı?
var var.
Revede olmayınca yani.
Palet dolu. Yok be bitmiştir ya koymamışlardır. Sen ablama bakma.
Ama bulutlanıyor yağacak o ya.
Bulutla ay ben kısa.
Abi bir şey olmasın o yaz yağmur.
Ha. Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Ölmesin.
Çakalı da alalım. Ölmeyiz canım, erimeyeceğiz de. Şekerden de biz.
Ya.
Kızım.
Benim çiçeklerim var.
Aa aldın. Bunları nereden aldın?
Tabii bizim çiçekçide.
Hı.
İyi orada.
Kaça bunun bir tanesi var. Ay baksana.
Hiç bir taneyle uğraşmadım.
Ay bir tanesi kaç para?
Bilmeyeyim.
Ha. Çiçek söz konusu oldu mu hiç bakmayasın.
Ama tabu çiçek biraz da.
Bak bu kurumuş.
Bu ne öyle olmuş anlamadım.
Ama ıslak da.
Herhalde öyleymiş o. Ben tanımamışım ama oradan alıp değiştireceğim.
Ay şu çok güzel Mayko.
Hı.
Aa bunu şimdi almışsın sen.
Ya.
Ah maşallah, bunu ben almıştım bak.
Evden gidiyoruz.
O zaman bahçem yoktu, evim yoktu. Böyle annemin terasına koydum.
O da yani
Severim öyle şeyleri bilirsin. Bu da yani mi gece?
o da yani gidecek.
Solar.
Bu da başladı tomsuk atma bak.
Bu neydi? Zakkum.
Zekkum, zekkum.
Zakkum.
De.
Zakkum çiçeği.
O da
Bakın benim saat açacak mı?
o bayağı şey var.
Var ucunda şeyler ya. İnşallah açar.
Bunu dur bakalım bu ne olacaktı? Değiştirivereceğim. Oraya bir tane fazla vardı. Oraya koyuvereceğim yerine.
Olmuş olmuş.
Ama ne böyle oldu bu?
Bunlar nereden?
Oradan sakatmış.
Bunlar var mıydı sende bu demirler?
Vardı aldım ya, bir de sen verdin bahçeden.
Ha. Ha, bahçeden miydi onlar?
Ya ben aldım da sen de
Güzel. Sakın dakla alacağım dediydin onuştan diyeyim.
bunlar da sarkacak. Bakalım göreceğiz.
Hı.
Görüyorsun bu daha öyle.
Hı hı.
Dolgun.
Ya.
İnşallah olurlar.
İnşallah.
Boş ver. Olmazsa.
Hadi kızım. <laughs> Bak gelmiyor. Elime alayım şunu da gidelim çakalı alalım.
Hadi gel.
Hadi. Patilerimi aldım geldim. Ve annem haklı çıkabilir. Gök gürlüyor şu anda. Güneş de kayboldu ama yani güzel. Bahçem mis gibi. Bakar mısın şimdi ne yapıyor? Ah, yakalayamadık, yuvarlandı. Ay, otlarımız yine uzamış. Benzinimiz yok arkadaşlar. Benzin yok diye biçmedik. Ama pazar günü değil de haftaya sabahçıyız zaten. Bol bol zamanımız olacak ve biçince şu papatyalar, çiçekler kayboluyor. Ama yapacak bir şey yok mecburen. Ay ne çok uzadı. Aşkım nereye geldik? Şunlara da kemik vereyim. Papatyaların arasında siyah papatyam. Bahçe maşallah yeşillendi. Şöyle gülümü de göstereyim. Gülüm de aldı kendini gidiyor. İnşallah bu yıl da açar. Çok güzel açıyor kırmızı gül. Öyle. Şimdi burada biraz soluklanayım. Kocaman bir tur attık. Biraz nefes nefese kalalım. Ben de bugün böyle hiç bir şey yapmayarak geçirdim günümü. İşte pişlerden sonra gerçekten dinlendim, oturdum. Böyle bir tadı, yani günün tadını çıkardım anlayacağınız. Şimdi bakacağım. Burada otururken neler çektim. Umarım çok uzatmamışımdır. Lafım sözüm hiç bitmez. Bıraksanız bir saat vlog çekebilirim. Ama frenliyorum kendimi. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. Ve dipnot. Anneler her zaman haklıdır. Usul usul yağmur yağmaya başladı.